Soğuk Savaş bildiğimiz savaşlar gibi topla tüfekle yapılmadı ama dünyanın en büyük iki gücünden biri olan Sovyetlerin dağılmasına sebep oldu. Peki tek bir mermi bile atmadan koskoca bir devlet nasıl dağıldı, gelin hep beraber inceleyelim. Soğuk Savaş, yirminci yüzyılın en önemli dönüm noktalarından biriydi. Ancak geleneksel anlamda bir savaş değildi. İki süper güç Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyetler Birliği, doğrudan çatışmadan çok ideolojik, ekonomik ve askeri üstünlük için mücadele ettiler. Soğuk Savaş, yaklaşık kırk beş yıl sürdü ve dünya üzerindeki pek çok ülkenin politikasını ve yaşam biçimini derinden etkiledi. Soğuk Savaş, bin dokuz yüz kırk yedi ve bin dokuz yüz doksan bir yılları arasında, esasen Amerika Birleşik Devletleri ile Sovyetler Birliği arasında geçen ideolojik, politik, ekonomik ve askeri bir mücadeleydi. Bu savaş, doğrudan silahlı çatışma olarak değil, daha çok propaganda, casusluk, askeri destek ve yerel savaşlar aracılığıyla yürütülmüştür. Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyetler Birliği arasındaki bu çekişme, kapitalizm ile sosyalizmin ideolojik çatışmasıydı ve dünya genelinde pek çok ülkenin politikasını şekillendirmiştir. Soğuk Savaş'ın temelleri, İkinci Dünya Savaşı'nın sonlarına doğru atılmaya başlandı. bin dokuz yüz kırk beş yılında savaşın sona ermesinin ardından, Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyetler Birliği, galip gelen iki süper güç olarak dünya üzerindeki siyasi düzeni belirleme konusunda karşı karşıya geldiler. Ancak, savaşın galip ülkeleri arasındaki bu ilk işbirliği kısa sürdü. Özellikle Avrupa'da Sovyetlerin artan etkisi, iki ülke arasında tıpkı ideolojik bir uçurum gibi her geçen gün büyüyen bir gerilime yol açtı. Bu arada videomu beğenip kanalıma abone olursanız sizin desteğinizle içeriklerim daha fazla kişiye ulaşabilir. Yalta ve Potsdam konferansları, savaş sonrası dönemin en önemli toplantılarıydı. Yalta Konferansı'nda Stalin, Roosevelt ve Churchill arasında Almanya'nın işgali ve Avrupa'nın geleceği tartışıldı. Ancak aynı konferansta Sovyetler Birliği'nin Doğu Avrupa ülkelerinde sosyalist hükümetler kurma planları da ortaya çıktı ve Batı ile Sovyetler Birliği arasındaki güven bunalımı başladı. Bu bunalım, Soğuk Savaş'ın başlangıcını tetikledi. Soğuk Savaş'ın temelinde iki farklı ideoloji vardı. Kapitalizm ve demokrasi savunucusu olan Amerika Birleşik Devletleri ile komünizm ve totaliter rejimi savunan Sovyetler Birliği. İki tarafın birbirinden tamamen farklı siyasi ve ekonomik sistemlere sahip olması, karşılıklı güvensizliği artırdı. Amerika Birleşik Devletleri serbest piyasa ekonomisini, özel mülkiyeti ve bireysel hakları savunuyordu.
Batı dünyasında demokrasi ve insan hakları temelinde bir düzen oluşturmayı amaçladı. Sovyetler Birliği ise devletin tüm üretim araçlarını kontrol ettiği, sınıfsız ve eşit bir toplum hedefliyordu. Komünizmin yayılmasını savundu ve Sovyetler Birliği'ni sosyalizmin lideri olarak konumlandırdı. Bu ideolojik farklılıklar, zamanla soğuk savaşa dönüşen bir çatışmaya yol açtı. Her iki süper güç de dünya çapında kendi ideolojisini yaymaya çalıştı. bin dokuz yüz kırk yedi bin dokuz yüz elli üç yılları arasında Soğuk Savaş, belirgin bir şekilde ideolojik çatışmalara ve sıcak noktalarda dolaylı askeri müdahalelere sahne oldu. bin dokuz yüz kırk yedi yılında Başkan Harry Truman, Sovyetler Birliği'nin Avrupa'da yayılmasını engellemek amacıyla Truman Doktrini ilan etti. Bu doktrin, komünizmin yayılmasını engellemek için Amerika'nın ekonomik ve askeri yardım sağlayacağını belirtiyordu. Aynı dönemde, Avrupa ülkelerinin yeniden inşa edilmesine yönelik Marshall Planı başlatıldı. Marshall Planı, Batı Avrupa'ya büyük bir ekonomik yardım sağlayarak Sovyet etkisinin yayılmasını engellemeyi hedefliyordu. Hatta ülkemizde Marshall yardımlarından faydalanmıştı. Tahmin edeceğiniz üzere paranın tasarrufu bizde değildi. Paranın nasıl kullanılacağı konusunda Amerika'da söz sahibiydi. bin dokuz yüz kırk sekiz bin dokuz yüz kırk dokuz yılları arasında Sovyetler Birliği, Berlin'i Batı ve Doğu olarak ikiye ayırarak Batı Berlin'i tamamen kuşatmaya başladı. Sovyetler, Batı Berlin'e malzeme ve erzak sevkiyatını engellemeyi planladı. Ancak Batılı ülkeler, Sovyetlerin bu hamlesine karşı Berlin Hava Köprüsü operasyonunu başlattı ve Batı Berlin'e havadan ikmal göndermeye devam etti. Bu olay, Soğuk Savaş'ın ilk büyük krizlerinden biri olarak tarihe geçti. Kore Savaşı, Soğuk Savaş'ın ilk büyük askeri çatışmalarından biriydi. Kore Yarımadası, kuzeyde Sovyetler Birliği'nin desteklediği Komünist Kuzey Kore ve güneyde Amerikan destekli Güney Kore arasında bölünmüştü. bin dokuz yüz elli yılında Kuzey Kore, Güney Kore'yi işgal etti. Amerika Birleşik Devletleri, Birleşmiş Milletler desteğiyle Güney Kore'ye müdahale etti. Savaşın sonunda bir ateşkes anlaşması imzalanmış, ancak Kore Yarımadası hala ikiye bölünmüş şekilde kalmıştır. Soğuk Savaş'ın bir diğer önemli yönü, her iki süper gücün de nükleer silahlar geliştirmesi ve nükleer silahların yol açtığı korkuydu. bin dokuz yüz kırk beş yılında Amerika Birleşik Devletleri, Japonya'ya atom bombası atarak nükleer silahların gücünü gösterdi. Sovyetler Birliği de bin dokuz yüz kırk dokuzda kendi atom bombasını üreterek nükleer silahlar alanında dengeyi kurdu. Bu karşılıklı güçlenme çabası uluslararası ilişkiler literatüründe security dilemma yani güvenlik ikilemi olarak geçer. Amerika bu yarışı kazanacak ekonomiye sahipti. Peki Sovyetler bu duruma hazır mıydı? Bu dönemde karşılıklı çıkarsama teorisi ortaya çıktı. Bu teoriye göre her iki tarafta birbirine nükleer saldırı yaparsa, her iki ülkede yok olacak şekilde karşılıklı tahribat yaşayacaktı. Bu korku, iki süper gücün doğrudan savaşa girmesini engelleyen en büyük faktördü.
Soğuk Savaş, bin dokuz yüz elliden bin dokuz yüz yetmişlere kadar dünya çapında daha da genişledi. Bu dönemde birçok farklı bölgede hem askeri hem de ideolojik çatışmalar yaşandı. Vietnam Savaşı, Soğuk Savaş'ın en önemli askeri çatışmalarından biriydi. Kuzey Vietnam, Sovyetler Birliği ve Çin'in desteğiyle komünist bir yönetim kurarken, Güney Vietnam'a Amerika Birleşik Devletleri müdahale etti. Amerika, komünizmin yayılmasını engellemeye çalıştı. Ancak uzun süreli bir savaş sonucu Vietnam, bin dokuz yüz yetmiş beş yılında birleşerek komünist bir yönetim altında birleşti. Bu savaş, Amerika'nın Vietnam'daki başarısızlığı ve Sovyetlerin bu bölgedeki zaferini simgeliyordu. Soğuk Savaş'ın sıcak savaşa dönmesine ramak kalan zaman, belki de Küba füze kriziydi. bin dokuz yüz altmış iki yılında Sovyetler Birliği, Küba'ya nükleer füzeler yerleştirince, dünya nükleer savaşa çok yaklaşmıştı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı John Kennedy, Sovyet füzelerinin Küba üzerinden kaldırılmasını talep etti. on üç gün süren kriz, dünya tarihinin en tehlikeli anlarından biriydi. Sonunda, Sovyetler füzeleri geri çekti ve Amerika'da Küba'ya yönelik bir askeri müdahale planından vazgeçti. Şimdi de bana göre Sovyetlerin kaybetmeye başladığı zaman Yıldız Savaşlarıydı. Uzay yarışı, Sovyetler Birliği'nin bin dokuz yüz elli yedi yılında Sputnik adlı ilk yapay uydusunu uzaya fırlatmasıyla başladı. Ardından, bin dokuz yüz altmış bir yılında Sovyet kozmonotu Yuri Gagarin, uzaya giden ilk insan oldu. Amerika Birleşik Devletleri, Sovyetler Birliği'nin bu başarılarına karşılık olarak, bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Apollo on bir ile ilk insanlı ay görevini gerçekleştirdi. Bu olay, uzay teknolojisindeki yarışın zirveye ulaşmasını simgeliyordu. Soğuk Savaş'ın zirveye ulaşmasının ardından bin dokuz yüz yetmişlerde bir rahatlama dönemi başladı. Bu döneme detent adı verildi ve hem Amerika Birleşik Devletleri hem de Sovyetler Birliği birbirlerine karşı daha ılımlı politikalar izlemeye başladı. Stratejik silahların sınırlanmasına yönelik SALT anlaşmaları imzalanarak nükleer silahların sayısı sınırlanmak istendi. bin dokuz yüz seksenlerde Ronald Reagan'ın başkanlık görevi, Soğuk Savaşı yeniden alevlendirdi. Reagan, Sovyetler Birliği'ni kötü imparatorluk olarak tanımlayarak sert bir dış politika izlemeye başladı. Sovyetler Birliği'nin Afganistan'a müdahalesi ve Amerika'nın Orta Doğu'daki askeri varlığı, iki süper gücün ilişkilerinin tekrar gerilmesine neden oldu. bin dokuz yüz seksen beş yılında Sovyetler Birliği'ni yöneten Mikhail Gorbachev glastnost ve perestroika adlı reformları başlattı. Şeffaflık ve yeniden yapılanma anlamına gelen bu reformlar, Sovyetler Birliği'nin içindeki siyasi ve ekonomik yapıların değiştirilmesini amaçladı. Gorbachev'un bu açılımları, Soğuk Savaşı sona erdirmek için büyük bir fırsat sundu. Soğuk Savaş'ın sonunu getiren en önemli olaylardan biri, bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Berlin Duvarı'nın yıkılmasıydı.
Bu, Doğu Avrupa'daki komünist rejimlerin çöküşünün simgesi haline geldi. bin dokuz yüz doksan bir yılında Sovyetler Birliği'nin resmi olarak dağılması, Soğuk Savaş'ın sona erdiğini gösterdi. Soğuk Savaş, küresel politikaları şekillendirdiği gibi dünya üzerindeki pek çok ülkenin geleceğini de belirledi. Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyetler Birliği arasındaki çatışmalar, dünya genelinde pek çok yerel savaşı tetikledi. Ayrıca, nükleer silahlar konusundaki korkular, günümüzde hala uluslararası ilişkilerin önemli bir parçasıdır. Özetle en büyük iki süper güç birbirine diş geçirmeye çalıştı. Ama ekonomik olarak Amerika daha güçlü olduğu için Sovyetlerin yarışın sonuna kadar nefesi yetmedi. Tabii ki tek sebep ekonomi değildi. Bunun yanında yumuşak güç dediğimiz kavram çok etkili oldu. Sovyetlerin kızıl komünizme karşı yeşil kuşak teorisiyle İslam devletlerinin Sovyetleri baskılaması amaçlandı. C N N etkisi ve benzeri birçok değişken sonucu etkiledi. Bu arada Goodbye Lenin adlı filmi izlemenizi öneririm. İzlediğiniz Soğuk Savaş filmlerinin aksine olayları Sovyetlerin penceresinden izlemenize olanak sağlıyor. Soğuk Savaş'ın sona ermesi, dünya politikasında önemli bir değişimi simgeledi. Ancak Soğuk Savaş dönemi, pek çok ulusal ve bölgesel çatışmanın kökenlerini atmış, dünya düzenini uzun yıllar etkilemeye devam etmiştir. Ne zaman aklıma Soğuk Savaş gelse hep aynı soruyu düşünmeden edemiyorum. Peki ya Sovyetler Soğuk Savaş'tan galip çıksaydı nasıl bir dünyada yaşıyor olurduk? Siz de konuyla ilgili görüşlerinizi yorumlarda belirtin. İçeriğim hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Böylece sizlerin desteğiyle daha geniş kitlelere hitap edebilirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle hoşça kalın.